Yetiştirme yurdunda büyüyen çocuklar on sekiz yaşına geldiklerinde eğer eğitim görmüyorlarsa yurttan ayrılmak zorunda. Yurtlarda kalanlar ayrılma yaşının yirmi bire çıkarılması için kampanya başlattı. N T V muhabiri Burcu Aydindag bu yurtlarda büyüyen Kurtuluş Kaplan'la konuştu. Kaplan'ın çok zor bir yaşam mücadelesi olmuş. Üstelik bu yurtlarda büyüyen kardeşi de hayatta değil.
Yetiştirme yurtlarında kalanlar yurttan ayrılma yaşının on sekizden yirmi bire çıkarılması için kampanya başlattı. Destek verenlerin sayısı dokuz bini geçti.
Zaten bir aile ortamında değilsin. O olgunlukta değilsin zaten. Bir ergenlik dönemi, bir geçiş dönemindesin. Zaten bir şeyleri ya, tam böyle öğrendim, öğreneceğim boşluğu hani çaba, çabasındayken tak yurttan çıkarılıyorsun. Bu sefer her şey yerle bir oluyor.
Kurtuluş Kablan kardeşiyle birlikte yetiştirme yurdunda büyüdü. Adliyede memur olarak çalışıyor. O eğitim aldığı için yirmi bir yaşına kadar kaldı. Ancak kardeşi Özgür on sekiz yaşında yurttan ayrıldı. Uyuşturucu bağımlısı oldu ve hayatını kaybetti.
Başlama nedeni aslında hani birden hani yalnızlığa, boşluğa düşmesi de bağlı olabilir. Yuvaya, yurda alış, alınış sebebimiz dışarıda bizimle kimsenin doğru dürüst ilgilenmememiz, ilgilenmemesi. E, on sekiz yaşına çıktı, çıktıktan sonra aynı konuma tekrar düşüyoruz. Hiçbir şey yok, hiç kimse yok, gidebilecek hiçbir yerim yok.
Kampanyayı yürütenler yurtlarda büyüyenlerin sesine kulak verilmesini istiyor.
Tanıdıkları çevre, network yok. E şimdi bu çocukları yapayalnız, korumasız, savunmasız ve ürkek bir şekilde bırakmak e, haksızlık. Özellikle kız çocuklar gidecek yerleri yok, kalacak yerleri yok, aile yanına dönemeyenler var. Bu nedenle e, evlenen var, e, şiddet gören var, tekrar ayrılan var, fuhuşa sürüklenen var, e, suça kayan çocuklar var. Bunların önüne geçmek için bu en önemli adım.
İmza kampanyası change nokta org internet sitesi üzerinden devam ediyor. İmza atanların sayısı on bine ulaşınca Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na dilekçe verilecek.
İspanya'dan bir haber.